Evet, Sayın Hocamıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bilim Sanat Merkezi Kurum Müdürümüz Sayın Zülfü
Devam eden genel yetenek, görsel sanatlar ya da müzik alanında özel
Siz kıymetli misafirlerimizle sürecek bir çalıştayın açılışını yapmak için burada bulunuyoruz. İnşallah hem eğitim öğretim manasında hem de ilimizi en güzel şekilde tanımış bir şekilde ayrılacağınızdan eminiz. Bizler sizi burada bu eğitimlerinizi en güzel şekilde almanız için sizi rahat bir şekilde siz kıymetli öğretmen arkadaşlarımızı illerinize göndermenizin sevincini birlikte yaşayacağız. Özellikle özel yetenekli çocuklarımız bizler için çok önemli. Çocuklarımızdan ülkemiz için, geleceğimiz için, vatanımız ve milletimiz için özel yetenekli çocuklarımızı geliştirdiğimiz zaman çok büyük kimseler olma durumu var. Yani bir kişi dünyaya yön verebilir. Bilim sanat merkezlerimizde, diğer alanlarda öğrencilerimizi yetiştirmek, geliştirmek, onlara katkı ve destek sunmak için zamanın çağın ruhuna uygun olarak işte bugün sizlerin burada eğitimini alacağınız e, robotik kodlama, STEM, Web iki tabanlı tasarım becerileri, bunları hocalarımızın, Fırat Üniversitemizin hocalarımızın nezaretinde bu eğitimleri burada alacaksınız.
Tarihimizde üstün yetenekli bireylerin en iyi değerlendirildiği dönem Osmanlı İmparatorluğu zamanındaki Enderun, Enderun mektepleridir. Bugün birçok gelişmiş ülke üstün yeteneklerin eğitimine kaynak olarak Enderun mekteplerini göstermektedirler.
Ülkemizde Milli Eğitim Bakanlığı'nca bin dokuz yüz doksan iki yılında özel gereksinimli bu çocukların eğitimlerini sağlamak amacıyla Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde özel gereksinimli çocuklarımız için oluşturulan eğitim şubesi sonrasında bilim ve sanat merkezleri açılmış ve bu süreçte üstün yetenekli çocuklarımız temel eğitimine dayalı olan bilgilerin, bilgilerin yaşıtlarıyla devam ettikleri okullardan almakta, üstün oldukları alanlarda ise bilim ve sanat merkezlerinde eğitim öğretime devam etmektedirler.
Teşekkürler. Sağ olun. Sayın Valim.
Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme.